Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bugün yine karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Şenel Dandin Üstadımızdan Dorukkiriş Horan Havası adlı eseri icra edip ayrıntılı bir şekilde notalarıyla beraber göstermeye çalışacağım. Kemençem sol diyez seste. Şimdi eserin icra kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, eserin icrası bu şekildeydi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde nota gösterimine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz burası olsun. Kulak dolgunluğu olması hasebiyle bir iki defa daha çalıyorum. Bir daha. Evet. Esere başlarken kalın taraftaki sol notasıyla başlayacağız. Sadece bam teline basıp çift tel sürtüyoruz. Şu. Bu sesi alacağız. Evet. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si, re, si, süslü, do, do, si, la, si, süslü, do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet, yapacağımız yer burası. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si. Evet. Sol, sol, fa, sol. İleri giderken sol, geri gelirken sol, fa, sol yaptık. Sol, si, la, si. Evet. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si yaptıktan sonra re, si, süslü, do, do, re, si, süslü, do, do, re, si, do, re, do, re, do, do. Yani do notasını Parmağımla iki defa sürteceğim. Re, si, süslü, do, do yaptıktan sonra si, la, si, süslü, do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet, buradaki do'larımız do diyez. La, sol, la, do, la, sol, la, do dediğimiz do, do diyez olacak. La, sol, la, do, la, si, la. Son kez gösteriyorum. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si, re, si, süslü, do, do, si, la, si, süslü, do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet. Yaptıktan sonra bunun varyasyonu var, taramalı varyasyonu. O da sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si, si, do, re, si, do, do. Evet, buraya sadece si, do, re, si, do, do bu kısmı ekliyorum. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si yaptıktan sonra burası yukarıyla aynı. Buradan sonra yayımız geride kaldı, ileri gidecek. Si, do, re, si, süslü, do, do. Bir daha. Si, do, re, si, süslü, do, do. Bu kısmı birazcık çalışalım. Si, do, re, si, süslü, do, do. Si, do, re, si, süslü, do, do. Si, do, re, si, süslü, do, do. Yaptıktan sonra bitiriş kısmı yukarıyla aynı. Si, la, si, süslü, do, do. Si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet. Bir daha. Bir daha. Birinci kısım nasıldı? İkinci kısım. Evet. üç dört defa, beş defa bu birinci ve ikinci kısmı döndürdükten sonra ince kısma gireceğiz. Evet. Evet, şimdi yapacağımız yer burası. Sol, sol, fa, sol, sol, si, la, si, si, do, re, si, do, do, si, la, si, süslü, do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la yaptık. Yayımız önde bitti. Geri gelirken sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi. Evet, iki defa burayı yapacağız.
Sol notasını üçüncü parmakla alıyoruz. Serçeyle almıyoruz. Hicaz konumundaki bir eser değil. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, mi yaptıktan sonra ikinci yapacağımız mi'nin sonuna re ekleyip sol re yapacağız. Yani gösteriyorum şimdi bu kısmı bir. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi. Evet. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, mi yaptıktan sonra aynı yayda ikinci seferinde sol, fa, sol, mi yaptık. Yayı hızını kesmeden re'yi görüp sol, re, sol, fa, sol yapacağız. Evet. Evet, yapacağımız kısım bu. Yaptıktan sonra bir dahaki kısım Evet, şimdi bunu yapacağız. İkinci kısımda gördüğümüz ya da yaptık. Yayımız önde bitti. Geri gelirken sol, fa, sol, mi, yani süslü mi. Sol, fa, sol, mi. Sol, fa, sol, mi. İki defa bunu yapacağız. İkincisinin sonuna re notasını ekleyip aynı yayda evet, sol, re, sol, fa, sol eklemiş olacağız. Evet, gösteriyorum. İlki es, ikincisi mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi. Evet. Bu kısmı biraz çalışmamız gerekiyor. Sol, fa, sol, mi yaptık. İkincisine sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi. Burada hangisi hangi yayda? Geri gelirken sol, fa, sol, mi yaptık. Sol, fa, sol yaptıktan sonra ikincisine mi, re, sol, re. Bunların hepsi aynı yayda. Evet. Sol, fa, sol yaptık. Mi, fa, mi, fa, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re. Evet. Buradan çıkış ise sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, si, süslü do, do. Buradan sonrası aynı. Evet. Çıkışı bir daha gösteriyorum. Sol, re, sol, fa, sol, mi, sol, re, sol, fa, sol yaptıktan sonra fa, mi, re, do, re, do, re, si, süslü do, do, si, la, si, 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 do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet, bir daha. Sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, si. Evet. Sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, si, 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 do, do. Bitiriş yukarıdaki birinci ve ikinci kısımdaki bitirişlerle aynı. Si, la, si, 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 do, do, si, re. Si, re dediğimiz si parmağını serçe parmağımla kapatıyorum. Si, la, si, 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 do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet, bu kısmı bir çalayım yavaş bir şekilde. Siz de benimle beraber çalabilirsiniz. Üçüncüye çıkacağım şimdi. <clears throat> Bir daha. Evet, son kez daha gösteriyorum. Sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, mi, re, sol, re, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, si, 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 do, do, si, la, si, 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 do, do, si, re, la, sol, la, do, la, si, la. Evet, yaptıktan sonra yukarıdaki görmüş olduğumuz bir ve ikinci kısmı bunun arkasına tekrardan ekliyoruz. La, do, la, sol, la, si, la yaptık. Aynı yerde la, do, la, sol, la, si, la, sol, sol, fa, sol. Yaptıktan sonra ince kısmın ikinci varyasyonu olan, evet, şimdi bu ince kısmı görmüş olacağız. Bu kısmı çevirdikten sonra tekrardan yukarıdaki gibi geri gelirken sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, mi, la aynı yayda. Birincisini yapıyorum. Sol, fa, sol, mi. İkincisini yapıyorum. Sol, fa, sol, mi, la, sol, fa, sol, mi, la, sol, fa, sol, mi. Yaptıktan sonra bu sefer ileride yayımız geri gelirken la, re, sol, fa, sol, mi, la, re, sol, fa, sol, mi. Evet.
İlki sol fa sol mi, ikincisi la sol fa sol mi, üçüncüsü la re sol fa sol mi şeklinde olmuş olacak. Buradan çıkış ise la, la, la re sol fa sol mi, la re sol fa sol sol re sol fa sol sol re sol fa sol sol re sol fa sol yaptıktan sonra sol re sol sol mi re sol re do re si do süslü do re do re si do yaptıktan sonra devamına ince tarafı dönüp çift tel basıp çift tel sürteceğim. Sol fa sol mi re sol sol fa sol mi re sol re do re si do do yaptıktan sonra tekrardan en başta gördüğümüz şeklinde eserimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi eseri bütün bölümlerle baştan sona yavaş bir şekilde çalayım. Siz de eseri tamamladıysanız benimle beraber çalabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bu haftaki eserimiz bu şekildeydi. Elimden geldiği kadarıyla eseri göstermeye çalıştım. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. İçeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.